Oğlum bayağıdır motora da binmiyoruz ya arkadaş. Evet, merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size yine çok böyle deli dehşet, muazzör, öyle böyle olmayan yine bıdı bıdı yapacağım bir konuyla karşınızdayım hocam. Bugün ya size kısaca şeyden bahsedeceğim. Hani bu bayağıdır video gelmiyor. Neden gelmiyor? Az geliyor. Niye az geliyor hocam? İşte niye şöyle oluyor? Niye böyle oluyor falan filan. Biraz bu konulardan bahsedeceğim. Ama ama ilk öncelikle ee, biz hocam ilk öncelikle bir yola çıkalım.
Sana kanal şakası yaptık.
Ondan sonra devam edeceğim. Evet arkadaşlar, size ilk öncelikle bahsedeceğim şey neden video gelmiyor hocam? Neden video gelmiyor? Çünkü motor arızalı. Hatta şu anda da arıza var. Hatta neyin arıza olduğunu bilmiyorum ama yarın bırakacağım motorcuya. Normalde bugün bırakacaktım. Dedim bari çıkmışım hocam. Zor da olsa bir iki tur atayım da bari dedim, hani en azından motor binmiş olayım oğlum. Ne zamandır bilmiyorum la. Vallahi billahi. Ee, böyle olunca dediğim gibi işte çıkamadım. Ee, bir yandan da böyle fırtına, sel bilmem ne derken hocam böyle hiç çıkasım gelmedi motorla. Yani çıktığım zaman da hep aynı yerlere gittiğim için, e, genelde olayda yaşamadığım için çok fazla. O yüzden ben hani böyle genelde komik montaj tarzında videolar atıyorum. Onlar da pek tutmuyor genel olarak. <laughs> Böyle ayna kırmam lazım böyle benim izlenmem için. Hop ne iş lan, ne oldu bu?
Oğlum ne iş lan? Niga oldu bu.
Şimdi en son ben ne diyordum hocam? En son diyordum ki ha, benim izlenmem için ayna kırmam lazım hocam. Diğer türlü ben hani motovloggerların motovloggerların çoğunlukla yapmadığı şeyi yaptığım için, yani bu hani komik montaj bilmem ne tarzı falan filan olduğu için pek izlenmiyor hocam. O yüzden pek hani kitle de gelmiyor, abone de olmuyor. Böyle bir de hep aynı yerlere gidip geldiğim için olay da yaşamıyorum hocam pek. Hani yaşadığım şeyler belli. Yaşadığım kadarı şey oluyor. Hani denk geliyor artık hangisi şey olursa hocam. Böyle. Evet, bu video konusu böyle kısaydı. Şimdi video konusunu geçtikten sonra hangi konu var hocam? Cam konusu. <laughs> Sen biraz ben... Eyvallah. Eyvallah. Motor mu geliyor lan arkadan? Nerede oğlum motor? Motor var, kendisi sesi yok. Sesi var, kendisi yok ama. Ha, oradaymış.
Dayı sen çok fenasın ama ya. Ben yokum hocam. Sen saygılar. Saygılar. O yedi hocam. O yedi. Ben, ben yokum hocam. Şimdi cam konusu. Bak evet arkadaşlar, evet tamam biliyorum. Biliyorum. Benim camımın yarısı yok hocam. Biliyorum evet, maalesef şu camın yarısı yok. Allah'a emanet duruyor. Titriyor hocam. Evet. Ne var ne yoksa var hocam. Evet doğrudur. Ama neden yok? Bunun konusu önceden söylemiştim nasıl olduğunu. Şimdi işte bahsedeceğim konu neden uzun zamandır yok. Hocam neden yok onu da söyleyeyim. Yakın zamanda askere gideceğim. E şimdi bu parça da yurt içinde yok. Yurt dışında var. Hyosung'un e, fabrika sitelerinde var. Şimdi askere gideceğim. E bir, birkaç ay sonra askere gideceğim hocam. Yani bugünlerden de on iki Nisan. Şimdi böyle olduğu için şimdi ben yurt dışından sipariş etsem bunu, bunun geleceği en az hani bir buçuk iki ay. E hocam iki ay sonra ben askere gideceğim yani, anladın mı? Boşu boşuna şey yapmış olacağım. Ha bir de kur da yüksek şu an. Belki hani seçim meçim muhabbetine sonradan belki ee, kur da düşebilir. E, kur da düşerse ben askerden geldikten sonra rahat rahat alabilirim hocam. Şimdi hani o yüzden biraz daha böyle idare edin. <laughs> İdare edin, biraz daha idare edin hocam. Zaten bundan sonra bir altı ay ben yokum. Bundan sonra bunu kolay kolay göremezsiniz zaten bu yarım camı. <laughs> Böyle yani, bir de ya pahalı hocam, anladın mı? Yani şimdi ben işten ayrıldım bayağıdır. Cebimde pek para yok. O yüzden kendimi de çok böyle hani aileye aile çok zora sokmak istemiyorum. Hani YouTube'dan kazancımız olsa eyvallah diyeceğim. Belki oradan hallederiz ama o da yok. Bin abone olmadığı için o da yok hocam. Yani böyle idare etmeye çalışıyoruz. Hani çıkarsam daha kötü. Çünkü önceden birkaç gün e, cam kırıldığı zaman birkaç gün şey yapmadan devam ettim. Adını sen söyle. E, camı takmadan devam ettim. Şimdi taktım. Hatta taktırma da değil. Kıstırdım araya. Yani kıstırdığım için sallanıyor. Yani böyle daha iyi en azından. Vallahi bak önceden hani bu takmadığım zaman daha kötü, leş gibiydi. Görüntü yoktu. Hani ya çok rüzgar yiyordum hocam. Onun dışında dışarıdan çok kötü gözüküyor. Kamera açısı falan çok kötü gözüküyordu. Ya ben dedim takayım hocam, en azından şey olsa da hani tam sağlam durmasa da duruyor hocam. Yani yüz yetmişe yüz seksene de çıktım. Bir şey oluyor mu? Olmuyor. Hani arada sıkıştı hocam yani o. Neyse böyleydi. Yani çok da hocam kasmayın lan. Hani anladım, kasma lan, ne gerek var hocam. Çok pahalı ya. Yurt içinde yok. Yurt dışında olmadığı için yurt dışına alacağım mecbur. E, yurt dışında da kur muhabbeti geldi mi olaya zaten mahvediyor. Hani şu cam sadece dokuz yüz elli lira falan şu an yani kur, kurdan dolayı. Bazı sitelerde bin beş yüz bin yedi yüz lira. E, Türkiye'de birkaç tane getiren yere soruyorsun yedek parçacıya falan. Adam çıkmasına anasını satayım iki iki üç iki bin lira üç bin lira para çekiyor. Öyle yapacağıma gider sıfırını alırım internetten.
bin liraya en azından yani e, geç de olsa elime gelmiş olur yani. Bu arada tek içe de düştü. Allah kahretmesin böyle iş. Oğlum daha geçen sefer yüz lira benzin aldım ya. Bu nedir ya? Sen niye bu kadar fazla yakıyorsun ya? Kurban oldum. Bu arıza da acaba diyorum bujiden kaynaklı mı ya? E, yakıtı da çok arttı çünkü anasını satayım. Bence buji çıkacak ama bakalım, hadi hayırlısı. Şimdi yine hocam her zamanki gibi yine incir altı, yine incir altı. Hocam hiç sekmez. Ama bayağıdır da gitmiyordum hocam, şimdi doğruya doğru söyleyeyim. <laughs> Bayağıdır gitmiyordum. Bir özledim, bir özledim. Bir özledim yani. Özlemedim değil. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir e, size bir soru da sormak istiyorum. Lütfen şu videoya yorum atın ilk öncelikle, tamam mı? Bak şimdi bu soracağım soru biraz hani etkileşim olsun diye. Hem de istekleriniz varsa hani gerçek yapabilirim diye. Yani şu arkadaşlar, aklımda bir plan var şu. Şimdi motovlog var ama ben motorla çıkmadığım günlerde çoğunlukla arabayla çıkıyorum. Tamam mı? Arabayla çıktığım zaman hocam bir otovlog gelir mi? Ne diyorsunuz? Bir ayrı bir otovlog kanalı açsam, oraya otovlog çeksem, hani pov sürüşleri, anladın mı? Orada da sohbet muhabbet olacak. Hani kafa bandıyla zınk, anladın mı? Ne dediniz o işe? Hocam o işe ne dediniz? Önemli olan o. Sonunda buraya kapatmışlar lan. Şimdi önemli olan o. Hani o işe ne dediniz? Yorum olarak belirtirseniz beni hocam çok mutlu edersiniz. Hani otovlog şeyini açarsam gelir misiniz o tarafa? Muhabbet için falan filan. Hani ona göre de bir otovlog kanalı geçmeyi düşünüyorum hocam. Çünkü hani oraya daha çok video gelir. Neden? Çünkü motovlogda her zaman motorla çıkmadığım için, ondan dolayı hani pek de olay yaşanmadığı için motovlog şu an biraz şey, hani ge- bayağı geç geliyor videolar, anladın mı? Ama otovlogla otovlog kanalına atarsak hani atıyorum haftada iki, iki, iki video kesin gelir hocam. Neden? Çünkü ben neredeyse iki günde bir falan dışarı çıkıyorum yani. Anladın mı? Güzel bir şekilde şey olur. Ee, hani izlemek isterseniz hocam, yani böyle de bir sizin fikrinizi almak istedim yani hocam ya. Aman ne uzattın değil mi Tarık? Ulan ne, ne adamsın ya. Hocam ben biraz bassam mı? Ne dedin o işe? Bir dakika. Hop aman. Hop ne iş lan, niga oldu bu. Hadi bakalım.